Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere neden kumar oynamanız gerektiğini anlatacağım. Hazır mısınız? Türkiye Cumhuriyeti'nde ve dünyada kumar aşırı derecede yaygın. Bunun önüne geçmek mümkün. Resmi de olsa kumar oynamayın. Hatta tüm idda bayileri, tüm ganyan bayileri kapatılmalı. Sizler oynamadıkça o bayiler teker teker kapatılacaktır. Neden kumar oynamalısınız? Böyle konuya girmek istedim. Neden oynamalısınız? Neden? Yani nasıl bir neden buluyorsunuz kendinize? Para kazanmak için mi? Zaten para kaybediyorsunuz. Kredi kartı borçlarınızı ödemek için mi? Zaten bundan dolayı kredi kartı borçlarınız günden güne artacak. Ailenize maddi olarak katkıdan mı bulunmak istiyorsunuz? Bundan mı kumar oynuyorsunuz? Ailenize vicdanen aşırı derecede zayıf olacaksınız. Çünkü ailenizin yüzüne bakamayacaksınız. Arkadaşlarınıza sürekli yalan söyleyip borç para isteyeceksiniz. Bundan dolayı mı kumar oynamak istiyorsunuz? Neden kumar oynamak istiyorsunuz? Bunu kendinize sorun. Neden deyin yani, neden? Borçlarımı bitirmek için. Bundan dolayı asla borçlarınızı bitiremeyeceksiniz. Borçlarınız daha fazla artacak. Zararlarımı kurtarayım diye. Daha fazla zararda olacaksınız. Daha fazla. Artık bir kendinize gelin. Bir kendinize gelin. Kumardan hiç kimse ev, araba almamıştır. Kumardan sürekli para kaybedilmiştir. Araştırırsanız, birkaç gün oynamazsanız, düşünün yani biraz ya. Birkaç gün oynamayın, düşünün ve o zaman işin gerçeğini daha fazla anlayacaksınız. Ya bu benim alışkanlığım. Ya bu nasıl bir alışkanlık? Her şey bir haftada düzelir. Bir hafta oynamazsanız bir daha oynama gereksinimi duymayabilirsiniz. Sinema güzel bir hobidir. Dizi seyredebilirsiniz. Spor yapabilirsiniz. Bu şekilde zaman geçirebilirsiniz. Kumar alışkanlık değildir. Kumar bir hastalıktır.
Arkadaşlar, sizler için elimden geleni yapacağım. Sizler için bu tarz videolar çekmeye devam edebilirim. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. Sizler çok önemli insanlarsınız. Kendinizi itibarsızlaştırmayın. Her şeyin bir çözümü vardır. Ya benim çok borcum var. Mecburum kumar oynamaya. Böyle bir şey yok. Oynadıkça daha fazla borcun olacak. Oynamadıkça her şey daha güzel olacak. Neden kumar oynamalısınız? Pisliğe batmak için mi? Kumar oynarsanız hayatınız biter. İntihara kadar gider. Ne yaşandıysa yaşandı. Artık ileriye bakın. Bundan sonra her şey sizin elinizde. Kaderinizi belirleyin. İradeli olun. Siz bunu yapabilirsiniz. Bu videoyu izleyen tüm kumar oynayan insanlara söylüyorum. Yapabilirsiniz. Bırakabilirsiniz. Ailenizin yüzüne tekrardan güler yüzle bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden yeni hayatınızda başarılar dilerim.